Fireworks'u Fireworks'u işlerken böyle genel menülerini, özelliklerini anlattım da e, şimdi biraz detaya ineceğim. Şu kısmın daha uygulamasını yapmadık tam anlamıyla. Şimdi Fireworks'un yeni bir doküman oluşturuyor. bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz tam bir ekran görüntüsü. Şimdi şu bunların hepsi birer arkadaşlar araç çubuğu. Şimdi şunu böyle taşıyabiliyorsunuz. Bakın şöyle getirdim. Fark ettiniz mi? Bir çıkıntı oldu sol tarafta. Görebil bıraktım. Araç çubuğunun ismi Properties. Araç çubuğunun ismi Symbol Properties. Araç çubuğunun ismi Layers, States, Pages, Optimize, History, Align. Bunlar yeri geldikçe kullanacağım, kullanacağımız araç çubukları. Bunların tamamı arkadaşlar Windows penceresi içerisinde yer alır. Windows, bakın Tools gitti, araçlar gitti. Windows Properties gitti. Windows Optimize gitti. Pages gitti. Ne kaldı? Bir şey kalmadı. Şuna bastım, saklandı. Yana getirmek istiyorum araçları. Windows Tools. Properties getirmek istiyorum. Windows. Şurada bir yerde olacak Properties.
Altında.
Şu kısa yol tuşları Kontrol F iki, Kontrol F üç. Kontrol F üç geldi. Açtım. Detaylı görebiliyorum arkadaşlar. Auto Shapes kendi kütüphanesinden var olan şemaları kullanabilirim. Kayb kaybolmaktan çıktı. Bunun farkındayım. Maksadım da, maksadım da buydu.
Havuca benzedi.
Su damlası.
Auto Shapes'in içerisinde çeşitli şekiller var. Ve şekiller de arkadaşlar sizin üzerine değişiklik yapmanıza im- imkan verecek şekilde. Şimdi şunların hepsini bir siliyorum. Kontrol sıfır yaptım. Tuvalimi tuvalimi ekrana sığdırdım. File'dan open da diyebilirim. Veya resimler e, gelecek. Klasörümü bekliyorum. Desktop'u Veya şöyle bir resmi tutup böyle sürükle bırak, sürükle bırak da yapabilirim. Anlatabildim mi?
Evet.
Dilerseniz open, dilerseniz sürükle bırak. Bakın neyi fark ettiniz? Resim büyük değil mi tuvalde? Heh. Şimdi bakın. Resme tıkladığımda resmin özelliği çıktı, doğru mu? Bakın. Şimdi şurada bir püf noktası var arkadaşlar. Şimdi tamam, tuvalde resim var. Bakın şurası gri renk değil mi? Gri yere de tıklıyorum, yine resim. Anlatabildim mi? Resmin sınırları içindeyim. Şimdi şu, ama şurası resmin sınırları dışında. Resmin sınırları dışına tıkladım, ne oldu? Resim özellikleri gitti, tuvalin özellikleri geldi. Şurada Fit Canvas diye bir butonum var. Fit Canvas'a tıkladım. Tuvali resme sığdırdı. Az evvel tuvali ekrana sığdırmışız. Şimdi tuvali resme sığdırdı. C T R L sıfır yapıyorum ve resmi ebatladım. Gördünüz mü? Bakın. Fit Canvas. Tamam mıyız? Boş yere geldim, Fit Canvas yaptım. Hanımefendi, göremeyenler için söylüyorum. Masanızın önünde otururken tahtayı göremiyorsanız şöyle yaklaşın. Ben buraya bir öğrencim geldi geçen sene. O uzağı da göremiyordu. Anlatabildim mi? Geldi buraya oturdu hep. Yarın o ben ders anlatırken. Olur. Gözünde problemi vardır arkadaşımın. Gelsin şöyle yanaşsın. Sen niye yanaştın demem. Anlatabildim. Heh. Ee, bu şimdi resim. Tıklıyorum. Puntosunu biraz büyütelim. İsmet Paşa köyünden gelen arkadaşımın ismi, soy ismi Burak.
Döner. Buran. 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 B U R A N.
Ben doğru yazdım.
Buran.
Ben doğru yazdım.
Burhan değil hocam, Burhan değil. B U R A N.
Bir fıkra bir fıkra anlatayım.
H yok hocam.
Ben az evvel ne yazdım? Burhan ilk, ilk yazdım. İlk yazdım doğru.
Doğruydu hocam.
Şimdi ilk yazdığım doğru değil mi? Şimdi arkadaşlar, Temel mahkemede hakimin karşısında hakim soruyor. İsmin nedir evladım? O biraz böyle konuşmalar Lazca. Laz ağzı yani ağız olarak o bölgenin ağzı. İsmim Temel'dir. Sonunda P yok. Hakim Bey tekrar soruyor hakim. Evladım ismin ne?
Hakim Bey, ismim Temel'dir, sonunda P yok. E, tamam evladım, anladım. Zaten sonunda P yok. Haçan ben de onu diyeyim diyor. Arkadaşlar ne olduğunu değil ne olmadığını karıştırmayın. H'nin olmadığını, B'nin olup olmadığını karıştırmayın. kırk defa daha sorsam kırk defa da buran diyor. İlk yazdım doğruydu. Sonra da olmadı, ne olmadığını söyleyince böyle ben bir yani yazdığımda tereddüte düştüm. Bu benim gibi bilgiyi öğrenmenin ilk basamağında olan kişi için kafa karıştırıcı bir durum oluyor. Tamam. Ne yaptım?
Bir an.
Öner buranı buraya yazdım mı? Şunun rengini beyaz yapalım. Yazının tipini
On insan. Evet.
şimdi geçen şunu gördük zaten, kısa yolu Q'ydu değil mi? Ne yapıyordu bu? Doğru mu? Bakın şunu fit canvas yapacağım. Resme tıkladım. Şimdi yazının şeyi var. Yazının özelliği var değil mi? Properties. Resim properties'i geldi. Şunu biliyorsunuz. Ne yapıyordu bu? Toleransını düşürüyordu. Şu beyazı şey yapalım. Şuna tıklayalım. Çok basit bir çalışma ama böyle birbiriyle e, işte birbiriyle bir bütünlük oluşturacak. Şimdi bunu yaptık. Şimdi devamında ben şuraya bir de şey çizeyim. Daire. Daireyi bakın böyle elips gibi, tamam mı arkadaşlar? Shift'e bastığım zaman düzgün daire çizerim. Tamam mı? Anlatabildim mi?
Evet.
Al, bu düzgün daire çizdim. Çiziyorum. Alta bastım. Daire merkezinden büyüyor. Az evvel bakın. Şimdi tıkladım tıkladım yerden büyüyor değil mi? Sildim. Tıkladım, alta bastım, merkezden büyüdü. Yani o noktayı merkez aldı alttan da, tamam mı arkadaşlar? Bunu şöyle şuraya getirdim. Windows'dan layer panelini görüyor musunuz? Layers F iki. Benziyor mu Photoshop'a? Evet. Bakın. Şimdi her bir yaptığım her bir çalışma. Burayı izliyor musun Yarın?
Şimdi önemli çünkü. Şimdi arkadaşlar yaptığım her bir çalışma layer'de bir yer kapsıyor. Bakın layer katman demektir Türkçesi. Katmanda gözükmesini istemezsem hepsi gitti. Gözükmesini istiyorum. Bakın hareket ettiriyorum değil mi? Hareket ettirmemi istemezsem şunun yanına tıklarsam bu bunu kilitler. Bu kilit işareti. Tamam mıyız? Gözükmesini istiyorum. Hareket ediyor. Başka resimlerle çalışırken birbirini farklı seçip de yanlış işlem yapmayın. Kilitledim. Gördünüz mü? Öner Buran zaten burada belirtmiş ve T var yanında. Text oldu, yazı oldu. Bak ben bunu seçemiyorum ve silemiyorum. Kilidi kaldırdım, sildim. Kilidi kaldırdım, sildim. Save as diyorum. Ömer Buran dedim. P N G olduğu için Öner Buran. Sen öyle anladın. Tamam Ömer. Şurada bir yanlışlık var mı? Tamam, ben yanlış söyledim o zaman. Son saatler geliyor, kabul ederim yanlış dediysem. Orası öyle oldu, tamam. Öner Buran. Bu P N G olmasından ötürü değişiklik yapabilirim. Bir de şunu farklı kaydedeyim. Mevzunun iyi anlaşılması için. JPEG olur, GIF olur. Bu JPEG. Bakın kapatıyorum. Bu diyor ki P N G olarak kaydetmediniz bunu diyor şimdi Ömer olarak Ömer diye diğeri. Ben bunu JPEG olarak kaydedersem sonra üzerine değişiklik yapamazsın diyor. Kaydedeyim mi diyor. P N G olarak hayır dedim. Şimdi Ömer Öner Buran JPEG tıklıyorum. Bakın o katmanlar gitti, gördünüz mü? Bir fotoğrafçı P S yani P S P S D'sini vermez. Kaynak dosya. Bunda da P N G kaynak dosyası. Kapattım. Şeyi açacağım arkadaşlar. Az evvel Öner Buran P N G'yi açacağım. Öner Buran P N G gördüğünüz üzere tıkladım. Fark ettiniz mi? Şimdi bir resim atın. Resmin üzerine yazı yazın. Resmi şöyle süsleyebilirsiniz.
Bu size kalmış. Bakın bu yaptığım bile ne oldu arkadaşlar? Bir katman. Katmanı da görün. Görmenizi istiyorum. Sıra sizde.